Selam arkadaşlar, hepiniz bir videosuna hoş geldiniz. Biliyorsunuz üç dört ay önce üç silahşörler çok güzel bir dengeleme almıştı. Rework geçirmiş diyelim size. O günden beri Supercell bu kartı hiç ellemiyor. Hiç nerf getirmiyor, dengeleme getirmiyor. E, son yedi günde kullanım oranını görüyorsunuz. Listenin dördüncü sırasında yer alıyor. üç günde bakalım hemen. Bunda da bir olması lazım aynen. Burada da bir olması lazım. Görüyorsunuz çok güçlü bir kart. Bunda maçlar atacağız. Daha fazla uzatmadan hemen ilk maçımıza geçelim. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Lord geldi karşımıza. Şöyle bol şans diyelim. Arkadan hiçbir şey atmayacağız. Bekleyelim. Rakibimiz de kart atmadı. Hızlı bir deste oynayalım. Mega şövalye kullanma ihtimali çok yüksek. Diyecektim ki. Ee, şöyle avcı atalım. Biliyorum çünkü hançer düşesi başka destelerde kullanılmıyor genel olarak. Sadece Mega şövalye. Hmm, yarasaları da var bunun. O yüzden nasıl yapsak? Oo. Yok ya. üç silahşörler atalım. Daha fazla kâra yaşarız diye düşünüyorum şu an. Bir tanesi geberdi. Problem yok. Tamam. O bir canlı olanı tanklayacağım tabii ki de. Asla yem etmem. Tamam. Çok iyi. Orayı da iksir kullanmak zorunda kalsın. Tam çok iyi. Çok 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 iyi. Sol taraftan da bir fena vuruyoruz. Şöyle buz büyücüyü atalım. Hiç hasar yemedik ondan. Sol taraftan fena döşedik. Eğer o varil tahmini yapmasaydık hiç vuramazdık diye düşünüyorum ben. Oo, işte bu. Keşiş çok güzel yansıtacak onu. Bas özelliği de. Bas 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 bas. Vur. Hadi. Çok iyisin be. İşte sevindim buna. Ama tomruğum yok. Ha. Telefonda benim dandik olduğu için avcı tuttum ama çok geç gitti. Ha, şöyle yapalım. Tamam. İlk vuruşunu o yap. Çok iyisin. Seni ha, nasıl yapalım? Oo, çok iyi avcı. O şöyle buz büyücüsü. Üç silahşörleri de atmam gerekiyor. Göstermem için size. Gerçi e, Mega Şövalye karşısında gördünüz. Dayandı. Önceki şöyle keşişi atmayacağım ya da ya. Şimdi bir daha şey atarsa, neydi onun ismi? Kıvılcım atarsa bir daha kulesine yansıtırız. Güzel bir hasar vururuz diye düşünüyorum. Bekleyelim. Oo keşiş. Oğlum bu nasıl test oynuyor lan? Pekka, Kıvılcım, Mega Şövalye. Oo maşallah. Arkasına üç silahşörler atacağım. Ha. Şöyle yapalım. Tamam. Yolla. Özelliği bas. Roket tarzı bir şey atma ihtimali de vardı çünkü. Şöyle iyileştir ruhumuzu atalım. Tamam. Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hmm. Şöyle yapacağız. Şöyle ilk vuruşunu şuraya yapar mısın? Tamam. Çok iyisin. Keşiş. Keşiş. Bas özelliği. Bastım, çok iyiyim be. Oş. Ne savundum ne ne. Sen bu maçı al, götümü açacağım. Hoş.
Şöyle buz büyücüsünü yok atmayalım. Goblin çetesini atalım. Goblin çetesi. Tamam, buz büyücüsünü şimdi atalım. Rakibim yenildi tabii ki de. Yine çırpınışlarını yapıyor son kez. üç silahşörlerimizi atalım. Avcı orada ne biçim süpürdü lan Pekka'yı. Konuşamadım. Tamam. Şöyle avcımızı atalım. Dibine iskelet ordusu gelecek. At şöyle şunu. Oo, maçı bırakmış. Orospu çocuğu, bıraksana maçı. Ee, şöyle yapalım. Gel buraya. Gel buraya. Tamam. Keşiş. Hmm. Bas özelliği. Tamam, çok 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 özelliği de bastık. Gel buraya kardeşim. Ee, dur maç gidiyor. Ananı sikeyim. Aa, büyük büyüm yok ki hiç. Büyüm yok hatta. O yüzden çok sıkıntıdayım şu an. Şöyle avcımı atacağım. Tamam. Goblin çetesi kasırga atacak. Tamam, çok iyi tahmin ettim be. İşte bu. Tamam. Şöyle keşfimizi atalım. Pekka ölseydi köprüden basacaktım da ölmedi gerizekalı. Tamam. Ya kardeşim maçı bıraksana artık. Şöyle iyileştir ruh. Tamam, bas özelliği aldık maçı. Ananı sikeyim, alamadık. Üç silahşörler. Tamam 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 tamam. Maçı bırakmıyor ki yavşak. Tamam, keşke atalım şöyle önüne doğru. Özelliği de basacağım. Kasır yapacak büyük ihtimalle. Yine de basacağım ben. Tamam. Çok iyi aldık maçı. Ne oldu? Amına kodumun çocuğu. Ne oldu? Evet, ikinci rakibimizi de bulduk. Avcıyla başladık. Avcı yıldız bir kahraman kart yani. Görüyorsunuz. İyileştirir atalım şöyle. Önceki maç üç silahşörler de çok çalıştı. Pekka'ya karşı, Mega Şövalye'ye karşı. Avcı da fena çalıştı. Evrimli versiyonu özellikle. Hmm. Şöyle yavru ejderhayı atalım. Tamam. Oo, büyük büyüm yok benim. Bu ne oynuyor olabilir? İksir golemi oynuyor olabilir diye düşünüyorum ben. O yüzden ne yapacağız? Hadi. Öldür onu. Tamam, çok iyi. İnşallah büyük büyüm yoktur. Yıldırımın arsa yine sıçtık. Oo, çok iyi. Akıllı aldık. Oo. O nasıl deste? Dur diyeceğim de. Tamam. Çok yanlış oynuyor diyeceğim de iksir golemi oynuyor. yüzde yüz belli. Çünkü iki tane şifacısı var. O yüzden aldım. Şöyle büz büyücüsünü atalım. Büz büyücüsünü ama. Buz büyücüsünü. Tam onu da kestik. Çok iyi. Rakip ne iş yapmadı lan? Çok boktan bir e, savunma şeyi kurdu. Stratejisi. Keşke atalım şöyle. Ee, avcı. Özelliği bas. Tamam, maçı mı bıraktı ya? Attı iksir golemini yine de. Tamam. Bence ben maçı yeneceğim diye düşünüyorum ama kesin bir şey diyemem. Yo, diyebilirim aslında. Evrimli elektro ejderhasını öldürdüm zaten. Lan bir tane daha vursaydın ya. Neyse. Ee, burada ne yapacağız tabii ki de. Şöyle varilimizi atalım. Güzelce ne? Ananı sikeyim.
Of. Güzel canavarı atalım dedik. Sikku bir tane varil attık. Tamam. Çok hasar yiyeceğiz. Çünkü orada ben hata yaptım. O yüzden. Tamam şöyle gel. Gelin siz. O kuleyi kaybedeceğim ya. Hmm, tamam. Orada ben çok boktan savundum. Şöyle avcı atalım. Tamam. üç taça gelmeye çalışıyor. Alabilir mi? Alabilir ama izin vermeyeceğim tabii ki de. Tamam. Şöyle yapalım. Of çok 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 iyi. Şu an güzel savunuyoruz ama maç gidebilir her an. Lan. Çok sıkıntı. Şu, e, şu kartı öldürmem lazım benim. Tamam öldür şuna, tek at. Olmadı. Tamam. Şu an rakibimiz çok önde. Aşırı önde. E, öldürün artık şunu. Tamam. Şöyle kasırgam olsaydı keşke ya. Tamam onu uzaklaştıracağız. Çok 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 iyi. Çok güzel de savunduk şu anlık. Sen gel buraya. Gel buraya kardeşim benim. Tamam kartlarımız fena birikti şu anlık. Üç silahşörleri basmaya gerek var mı? Yok. Keşiş atacağım. Be, tamam bas özelliği de. Tamam çok iyi şu anlık. Hmm. Rakibimiz de eyvah eyvah. Alev topusu var mıdır? Ya da büyük büyüsü. Üç silahşörler. Tamam çok iyi. Aldık maçı. Hadi orada çok boktan bir hata yaptım. Maç gidiyordu az daha ama. Tamam çok iyi. Maçı aldık daha ya. İyi oyun diyelim rakibimize de. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Maçlarımız bu şekildeydi. Desteği kullanmak istiyorsanız tavsiye ederim. Ben kendim yaptım. İşe yarıyor görüyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.